Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle Mob Savaşlarında Iron Man olacağız. Karşımızda da Mutant Creeper var. Zaten saklamanın bir anlamı yok. Başlıkta yazıyor. Ee, arkadaşlar video like atarsanız sevinirim. Ee, bin beş yüz bin like e, gelirse sevinirim. Zaten bu seriyi seviyorsunuz. Ee, bir de bir dahaki bölümde kimle kim kapışsın onu da söylerseniz sevinirim. Başka modlardan da önerebilirsiniz. Ne bileyim, OreSpawn modundan falan da değişik e, yaratıklar varmış. Onları da biliyorsanız önerebilirsiniz. O zaman hemen şimdi Hakkı abi, ya Hakkı abi diyorum, Mob Savaşları Gardiyanına gidelim. Mob Savaşlarına hoş geldin Tony Stark. Mutant Creeper ile kapışacaksın. Zırhın Hakkı abi de iyi şanslar dedi bana. Teşekkürler Mob Savaşları Gardiyanı. Ee, Hakkı abiye geliyoruz. Ve zırhlarımızı alıyoruz. Şu teleportları da atalım. Evet, ay. Git bakayım şuraya. Heh. Bunu buraya. Yemeğimizi de vermiş Hakkı abi. Sağ ol Hakkı abi. Bunları da giyelim. E, siz de Iron Man'i hemen bir tanıtayım. E, özellikleri bunlar, step assist falan filan var. Zaten bunların hepsi bilindik şeyler. Uçamıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. E, F'ye bas, zıplayıp F'ye bastığınızda böyle e, uçabiliyorsunuz. Hani yönünüz nereye bakıyorsa oraya doğru gider. Ve böyle e, tavuk gibi düşüyorsunuz. Yani tavuklar süzülerek düşüyor ya, siz de öyle düşürüyorsunuz. Zıplayıp F'ye bastığınızda baktığınız yöne doğru uçuyorsunuz böyle. Nereye bakarsınız. Shift F yaptığınızda da yavaşlıyorsunuz şöyle bir. Bir kere daha F yaptığınızda iki kere daha düşmeye devam edebiliyorsunuz. F'ye bastığınızda tekrar düşebiliyorsunuz yere. R'ye bastığımızda böyle bir charge'lıyor, bakın sese bakın. Bir kere charge'lıyor. Bir kere daha bastığımızda ateş eder. Böyle daha hızlı yapabilirsiniz tabii ki de bunu. Ne kadar hızlı yaparsanız o kadar iyi olur ama ben güzel bir ses olduğu için böyle beklerim yani büyük ihtimalle. G'ye bastığımızda da Unibeam, yani böyle e, şu arc reaktör var ya şuradaki e, üçgen bir şey. Oradan çıkacak olan e, şey. Bekliyor şöyle bir. Bim. Bu da altmış sekiz üzeri bir şey vuruyor ve üç saniye bekliyorsunuz bunu yaptıktan sonra ve yavaşlıyorsunuz. Bayağı bir yavaşlıyorsunuz. Bakın bunların hepsini veriyor. Diğer bütün güçlerimizi alıyor. Üstüne bir de bunları veriyor. Bu şekilde ee, kalıyorsunuz işte. üç saniye sonra da açılıyor. Hemen bir Mutant Creeper'la kapışalım. Tabii peaceful önemli. Hard'a alalım hatta, biraz daha zorlasın. Evet kardeş. Sen bana yarım kalp falan vuruyorsun. Ben sana böyle vuruyorum. Of. Of, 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 bu ne ya? Abi biz o kadar yerlere şey yaptık.
Öldün. Etrafa zarar verecek büyük ihtimalle. Evet. İyi vermedi ya, güzel. Hadi bir üç saniye dedik, A F K bıraktın. Heh. Bunu da böyle patlatabiliyoruz. İçinden de bunun bir şeyler çıkıyor böyle, şart mart diye bir şey var. O çıkıyor. Şimdi biz buna iki tane yapalım. Bayağı da vuruyor ya. Iron Man çok damage yiyor. Şunları şöyle bir indirelim iki üç tane. F F yapıp biraz uzaklaşmak istiyorum. Oy! Kaç lan! Şunları şöyle geri dönüp birisi öldü. Öldüğünde de böyle içine doğru çekiyor arkadaşlar. Diğerini patlatacak büyük ihtimalle. O da beni çekecek. Hayır. Bakın çekince ne kadar vuruyorsun. Öldüm lan. Ya yuh ya. Abi sen Iron Man'sin ya. Iron Man ölür mü? Hani Iron Man'sin abi. Ne bileyim. Aa, şart düştü. Abi Iron Man ölmez ki ya. Neyse. Demek ki içinde kalmamamız gerekiyor. Bu ne? Kafamda şart var. Ana. Çok değişik bir şey. Bunlar birbirine vururken ben de buradan bir atış yapayım. Boom. Oradan birini indirdik. Bunu da yiyeyim. Birbirini dövüyorlar. Niye öyle bir şey yapıyorlar? Of of, ortalığın ağzını ettiniz. Geliyorum kızlar, bekleyin. Biri orada patladı bakın, katliam yapıyorlar. Hakkı abi ya, sakin ol. Hayır hayır. Abi otuz kişi birden çekti ya. Itemları da patlattınız değil mi? Hayvanlar. Bu ne? Skeleton ne alaka lan? Bunu da kafama alayım. Lan böyle kafama alabiliyor muyum? Oha. <laughs> Oha. Hemen yine tekrar şu Hakkı abiden Iron Man zırhlarımızı alalım. Hakkı abi. Alayım bunları ben. Bunları böyle tekrar alalım. Hemen ölüyor ya. Iron Man o kadar da güçlü sayılmazmış. Ama şeyde bayağı güçlü yani. Bunları nasıl tekrar geri bırakacağım peki? F R. Abi nasıl yapacağım bunu? Hero Suites. Bunu geç de. Abi. <laughs> Kaldı kafamda galiba. <laughs> Ölünce gidiyor tek galiba değil mi? Evet sanırsam öyle. Değişik. Neyse, ee, hemen şöyle bir üç milyon tane tane yaratalım şöyle.
Birbirlerini dövmeseler çok aslında mevkiye geçecek de bana. Hop, yine birbirini dövmeye başlayacaklar. Evet, düşündüğüm gibi. Siz birbirinizi dövüyorsunuz. Onlar birbirini dövüyor. Ben beni kim dövecek? Sen de beni döv, hadi gel. Kafamdaki şeyler yüzünden vuramıyorum. Bunlara gidiyor vurdum şeylerin hepsi. Fuck you. Şanslısın kardeş. Seni ama öldüreceğim dostum. Ö Aa, Iron Man çıktı lan, ne kadar ironik. İronik. Kafamdakileri nasıl çıkaracağım hakkında hiçbir fikrim olmadığı için eline dalıyorum. Oh shit. Hakkı abi. Hakkı abi. Hakkı abi ölme. Bir kere daha vurup. Abi bir can mı? Ciddi misin? Ciddi misin? Ha? Ee, öldük. Cidden bu kadar noob olma. Oha lan. Normal Creeper'dan daha fazla bu. Ana. <laughs> Oh. Oh, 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 hemen. Hemen Iron Man'e dönüşmem lazım. Gel ulan. Gel ulan. Ya abi şaka mısın ya? Cidden Iron Man zormuş. Kabul edelim. Zor bir e, süper kahraman. Artı zor yani. Şuna bak. Ölüyor ya hemen. Ah, öldüm. Bir videoda on beş kere ölme özelliğine sahibim. Ama onu alacağım lan. Seni alacağım dostum, görsen. Şuradan hemen şu zırhı giyeyim. Tamam mı? Seni giyeyim. Gelme, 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 gelme. Alacağım oğlum seni. Valla hırs yaptım oğlum, alacağım. Kovalıyor, kovalıyor. Of ya, of ya. Canını fırlıyor. Küçükleri, küçükleri geliyor. Ne kalmış? Aha, zırh. Üstlük kalmış. Ulan seni almam imkanı yok ya. İnşallah üstlük çıkar hadi. Allah belanı Quicksilver. Sıçtır. Şimdi öldüm işte. Ya. Oğlum. Hakkı abi gel. Hakkı abi hırs yaptım Hakkı abi. Arenayı da attık zaten Hakkı abi. Sen de ölüyordun az kalsın, gördüm orada. Havaya fırlattılar, bir şeyler yaptılar. Hakkı abi öcünü almaya gidiyorum. Yünü bimle indireceğim. Şu tepeye çıkıp. Geliyorum Hakkı abi hemen.
Öldün ulan. Kodum ölsene artık. Öl artık. Öl öl. <laughs> Ya. Slime. Slime geliyor. Ya. Kaç canım var oğlum? Geliyorum. Lan müebbet mi vereceğim? Bu ne? Öl öl öl. Yine öleceğiz ya. Domuz hayır. Domuz. Ya oradan bile beş vuruyor. Ya bırak ya. Çok O P arkadaşlar. Iron Man'den daha O P. Çok bayağı mükemmel bir şey bu ee, Creeper. Mutant Creeper. Ee, bu yüzden bu kadar arkadaşlar. Sevdiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.